Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle bugün olmuş olduğumuz sosyal bilgiler denemesinin sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Verilen örnek olayda aşağıdaki sektörlerden hangisinin doğrudan etkilendiği söylenemez? Türkiye'ye Rusya'dan gelen 100 kişilik bir turist kafilesi yolculuklarında hava yollarını tercih etmişler ve Antalya'da bir otelde 10 gün konaklamışlardır. Yöresel ürünleri çok beğenen grup ülkelerindeki yakınlarına hediye alarak Türk kahvesi, lokum ve zeytinyağı götürmüşlerdir. Verilen örnek olayda aşağıdaki sektörlerden hangisinin doğrudan etkilendiği söylenemez diyor. Şimdi yolculuklarını hava yollarıyla yaptıklarına göre ulaşım var. Otelde 10 gün konaklamışlar, hizmet sektörü var. Yine yöresel ürünleri çok beğendiklerine göre hani lokum, zeytinyağı götürmüşler. Burada ne var? Tarım var. Ama burada hayvancılığa rastlayamıyoruz. Onun için bire ne diyoruz? Ceyhan diyoruz. 2. Buna göre turizmin alanlardan hangilerine etkisinden bahsedilmiştir? Turizmin ülkeler arasındaki ilişkilere farklı yönlerden etkisi söz konusudur. Örneğin turistler gittikleri ülkelerde birçok yeni mekanı ziyaret ederek yeni insanlarla ve toplumlarla temasa geçmektedirler. Böylelikle farklı toplumlar birbiriyle karşılaşır ve neticede farklı inançlar, diller, etnik yapılar, yaşam tarzları birbirini tanır. Şimdi burada neden bahsetmiş? Sosyal var değil mi? Topluluklardan bahsediyor çünkü yeni insanlarla, toplumlarla teması geçmek sosyal. Yine burada farklı toplumlar birbiriyle karşılaşıyor. Farklı inanç, diller, etnik yapılar, etnik dediğimiz topluluklar, işte Türk toplumu, işte Arap toplumu yaşam tarzlarını birbirini tanıyor. Bunda da kültürelden bahsetmiş ama burada ekonomik bir faktörden bahsetmediği için sadece sosyal ve kültürel diyorum. İkinin cevabı Ceyhan diyorum. 3. Böyle sorularda her yerini okuyoruz şimdi. Ülkemize ait e-ticaret ve dijital teknoloji kullanım verilerini içeren bu görsel incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? 12 milyon e-ticaret müşterisi, sepet ortalaması 200 lira, en çok ürün 3 büyük şehre gidiyor. İstanbul, İzmir, Ankara %40. İnternet kullanıcısı 37,7 milyon, yani ülkenin %49'u, yarısına yakını. E-ticaret müşterisi 12 milyon, %15. Mobil kullanıcı yani telefon kullanıcısı %41. Mobil ticaret, telefondan ticaret yapan %19. Mobil bankacılık yani telefon bankacılığı %15. Şimdi bakalım hangisine ulaşılır diyor.
E-ticaret müşterili işlemlerini mobil bankacılıkla yapmaktadır. Buna çıkartamam ben. E-ticaret müşterinin işlem mobil bankacılıkla yaptığını söylemiyor burada. Sadece o ne kadar e-ticaret müşterisi olduğunu söylüyor ve mobil kullanımını söylüyor. Ülke nüfusunun yaklaşık olarak yarısı internet kullanıcısıdır. Evet, %49 yani yaklaşık olarak dediği için yarısı 1 olsa zaten %50 olacak. Bu cevabımız ama devam edelim. Mobil bankacılık kullanımı sürekli artmaktadır. Bize burada mobil kullanıcının sürekli artı ile ilgili bir grafik vermemiş. Yani bir önceki sene, bir sonraki sene ile ilgili bir grafik vermemiş. İnternet kullanıcıları aynı zamanda e-ticaret müşterisidir. Bunu da diyemem. Çünkü internet kullanıcısını gösteriyor. E-ticaretin ne kadar olduğunu gösteriyor. O zaman cevabım %49, yani yarısı kullandığı için interneti Bursa diyorum. 4. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Brezilyalı turistin ülkemize yerleşme nedenlerinden biri değildir? Kapımı açık bırakıp uyuyabiliyorum. 2007 yılında Brezilya'dan ve Türk folklorik dansları konusunda kısa süreli eğitim almak için Türkiye'ye gelen ve Kapadokya'yı ziyaret ettikten sonra bölgede yaşamaya karar veren dans eğitmeni Maria Clara Lagoria Sasak'in Türk misafirperverliğine hayranlık duyduğunu anlattı. Bu kültür, bu insanlar, bu toprak kalbime girdi. Akşamları bütün satıcılar sattığı eşyaları dışarıda bırakıp gidiyor. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyor. Burası çok güvenli, sakin, harika bir yer. Ne demiş? Güvenli bir yer değil mi? Bakın burada söylüyor zaten. Evet, güvenli bir yer olması. Türk kültürünü beğenmiş mi? Evet. Burada zaten söylüyor. Eğitim almak için geliyor, dans eğitimini. Türk misafirlerine hayranlık duymuş. Bu kültürü kalbime girdi diyor. Halkın gelen turistlere iyi davranması. Evet, Türk misafirleri diyor, Türkler diyor misafirperver diyor. Bunları da söylüyor. Ama burada ticaretle uğraşmaya başlamasından bahsetmediği için bize de hangisi yerleşme nedenlerinden biri değildir dediği için Bursa diyoruz. 5. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ülkemizden başka bir ülkelere kaçırılıp Türkiye'nin girişimiyle geri getirilen bazı ortak miras eserleri şunlardır. Tunç Vazı ABD 1982, Bursa Osmanlı Evi Müzesi'nden çalınan şamdanlar Londra 1991, Efes Ören Yeri'nden çalınan Kadın Başı Avustralya 1997, Sultan II. Abdülhamit ve kızı Ayşe Osmanoğlu'na ait eşyalar Paris 2005. Şimdi ne görüyoruz burada? Biz bunları kaçırılıp Türkiye'nin gelişimine geri getirdiğimize göre Türkiye'nin ortak mirasa önem verdiğini görüyoruz, değil mi? Türkiye ortak miras eserlerine ait olduğu topraklarda kalmasını istiyor. Evet, bize ulaşmasını istiyoruz. Kaçırılan eser arasında Osmanlı'ya ait eserler de bulunuyor. Evet, görüyoruz. Burada Sultan Abdülhamit ve kızına ait eşyalarını görüyoruz. Fakat burada Efes Ören yerinde kaçırılan eser en değerlidir.
Buna ulaşamayız. O yüzden Ceyhan diyoruz. 6'ya devam edelim. 6. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilemez? Ortak miras, insanlığın tarih boyunca sonraki kuşaklara bıraktığı maddi ve manevi değerlerin tümüne verilen addır. Ortak miras eserleri bulunduğu ülkenin dışında diğer milletlere de ait kabul edilir. Tüm milletlerin ortak miras eserlerinden faydalanma hakkı bulunmaktadır. İnsanlığın ortak mirası olarak kabul edilen maddi ve manevi değerleri korumak ve sahip çıkmak tüm insanların görevidir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt gösterilemez diyor. Mevlana'nın eserlerinin farklı dillere çevrilip okunması, evet. Victoria Şelalesi'nin farklı ülkelerden gelen turistlerin gezmesi, evet. Graham Bell'in icat ettiği telefonu geliştirerek tüm dünya kullanılması. Efes Antik Kenti'ne gelen turistin giderken hatıra olarak bir mermer kalıntını götürmesi kalıntısını, bu olmayacak bir şey değil mi? Korumak ve sahip çıkmak bütün insanlığın görevi. Bunu biz kanıt olarak gösteremeyiz. 6'ya Adana diyoruz. 7. Bu haberden hareketle Kocaeli ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Kocaeli ticaretin kavşak noktası. Son 6 ayda Kocaeli'de açılan şirket sayısı %4 artarken bu ilden yapılan ihracat ise %39 artmıştır. Son 10 yılda Türkiye'nin en büyük 1000 şirketi içerisinde Kocaeli'den 64 şirketimiz bulunmaktadır. Gümrük ve Ticaret Bakanı bu konuyla ilgili konuşmasında şu ifadelere yer vermiştir. Kocaeli bulunduğu coğrafi konum itibariyle bir sanayi ve liman kenti olması sebebiyle ticarette gelişme sağlayarak Türkiye'nin gelişmesine katkı sağlamıştır. Şimdi hangisi yapılamaz diyor. Coğrafi konumu ticarette gelişmesine etkili olmuştur. Evet, zaten söylüyor coğrafi konum itibariyle diyor. Ülkenin ekonomisine önemli bir katkı sağlamıştır. Evet, görüyoruz %39 ihracat artmış. Dış ticarete önemli bir yere sahip. Türkiye'nin gelişmesine katkı sağlamış. Zaten burada söylüyor. Önemli bir yere sahip olduğunu da görüyoruz. Fakat üç kıtanın birbirine bağlandığı bir noktadan bahsetmediği için Adana diyoruz. 8. Bu eserlerin dünya mirası olarak görülmesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Hattuşaş Çorum, Truva Antik Kenti Çanakkale, Nemrut Dağı Adıyaman, Selimiye Camii ve Külliyesi Edirne. Ülkemizde bulunan bu tarihi eserler UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine alınmıştır. Hangisinin etkisi yok? Eşsiz ve benzersiz eserler olmaları, evet.
Dünyanın sayılı doğal ve tarihi güzellikleri olması. Evet. İnsanlığın ortak değerleri sayılması. Evet. Ama ülkemizin farklı şehirlerinde yer alması değil. Cevabımız Ceyhan diyoruz. 9. Ortak miras değerlerimizle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Tarihi geçmişe sahiptir. Evet. Yüzyıllar boyu süren birikimin sonucudur. Evet. Korunmasında müzeler önemli bir yere sahiptir. Evet. Ait olduğu millete ait demiş. Ama burada ne diyoruz? Ortak miras diğer milletlere de ait kabul ediliyor. O yüzden cevabımız Bursa diyoruz. Son soru. Ülkemizden bu ülkelere yapılan ticarete ne ad verilir? Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Kızılcabölük beldesinde 650 yıldır geleneksel yöntemlerle üretimi sürdürülen el dokuması peştemaller ABD, İngiltere, İtalya, Fransa, Almanya, Avustralya gibi ülkelere satılmaktadır. Yapılan ticarete ne ad veriliyordu çocuklar? Ne demiştik biz buna? İhracat diyoruz, değil mi? Dış ticarete. O yüzden cevabımız ona Diyarbakır diyoruz. Sorularımız burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.